Hepiniz kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün Instagram hesabımızdan yaptığımız oylama sonucunda en çok oy alan tarifle karşınızdayız. Bizim evin meşhur hasta çorbası tarifiyle geldik. Öncelikle tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Yağ ısındıktan sonra iki yemek kaşığı un ekliyoruz. Kokusu çıkana kadar iyice kavuruyoruz. Ve bir yemek kaşığı dolu dolu salça ekliyoruz. Benim salçam hem domates hem biber salçası şeklinde karışık ev yapımı salça. O yüzden yoğun bir kıvamı var. Siz duruma göre hazır salça kullanacaksanız iki yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir yemek kaşığı nane, üç diş ince doğranmış sarımsak ekleyip karıştırıyoruz. Pul biberi acı isteğinize göre artırabilirsiniz. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt ekleyip iyice yediriyoruz. Topaklanmamasına çok dikkat edelim. İyice ezelim. İlk önce soğuk su dökerek yavaş yavaş karıştırıyoruz, eziyoruz. Bir yandan da sıcak su kaynatıp hazırlayalım. Daha sonra onu ekleyeceğiz çünkü. Soğuk suyu hafif cıvak, cıvık bir kıvam elde edene kadar ekleyelim ve ocağın altını tekrar açalım. Çorbamızın topaklanmasını engelleyecek kadar cıvık bir kıvam elde edip soğuk suyu kattıktan sonra sıcak suyumuzu da yavaş yavaş ekleyerek çorba kıvamını verelim. Ocağımızın altını açmayı unutmayalım.
Bu arada ben içine daha önce kendi yaptığım tavuk suyunu kullanacağım. Siz de ister hazır bulyon kullanabilirsiniz, isterseniz evde haşladığınız tavuğun suyunu kullanabilirsiniz. Çorbamızın suyunu göz kararı çorba kıvamında ayarlayalım. Sirkemizi de ekliyoruz. Ben sirkeyi de ev yapımı kullandığım için yarım çay bardağı sirke kullandım. Siz hazır sirke kullanacaksanız yarım çay bardağının yarısı kadar kullanın. Kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çok güzel, çok lezzetli ve çok besleyici bir çorba. Yarın yeni bir tarif ile görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.